Arkadaşlar merhaba. Bugün on iki Aralık Perşembe. Hepinize iyi günler. Yine şirketlere ait önemli gördüğüm haberleri sizlerle paylaşmaya çalışacağım arkadaşlar. Burada söyleyeceklerim de yatırım tavsiyesi değildir. Şimdi ilk haber Sanica Isı'nın burada radyatör, kombi ve boru grubu ürünleri siparişlerinin alınması diye belirtilmiş. Açıklamada şöyle: yurt içi ve yurt dışında yerleşik müşterilerimiz ile yapılan sözleşmeler kapsamında toplam yetmiş üç milyon yedi yüz on altı bin dokuz yüz seksen üç T L tutarında radyatör, kombi ile boru grubu ürünleri ile ilgili olarak sipariş alınmıştır denildi arkadaşlar. Diğer haber vakıf finansal kiralamanın kayıtlı sermaye tavanının yükseltilmesi ile ilgili S P K'ya şirket başvuru yapmış. iki milyar mevcut kayıtlı sermaye tavanı on milyar olacak arkadaşlar. Burada sekiz milyar T L'lik yani yüzde dört yüz oranında sermaye tavanını şirket artıracak. Bununla alakalı da S P K başvurusunu bugün yapmışlar. on iki Aralık iki bin yirmi dört tarihinde Sermaye Piyasası Kurulu'na başvuru yapılmış arkadaşlar. Şimdi diğer haberde Europower Enerji'nin bir sözleşme haberi var. Burada açıklama da şöyle: Europower Enerji A Ş'nin bağlı ortaklığı ve Girişim Elektrik A Ş'nin dolaylı iştirakı P I K P V Solar Teknoloji arasında P I K P V Solar Teknolojileri A Ş yurt dışında yerleşik yabancı bir enerji yatırım firması ile Türkiye'de tesis etmekte oldukları güneş enerjisi santrali projesinde kullanmak üzere dokuz milyon iki yüz doksan altı bin beş yüz altmış bir dolar, burada T L ile bakıldığında ne kadar yapıyor? üç yüz yirmi üç milyon dokuz yüz seksen beş bin T L yapıyor arkadaşlar. Güneş paneli tedariğine yönelik sözleşme imzalamışlar. Sözleşmeye konu güneş panellerinin karşı tarafa teslimi de iki bin yirmi beş yılı ikinci çeyreği içerisinde bitmiş olacaktır denmiş arkadaşlar. üç yüz yirmi üç milyon dokuz yüz seksen beş bin T L'lik sözleşme imzalanmış. Umarım firma için ve yatırımcılar için hayırlı olur. Şimdi size aktaracağım diğer haberde arkadaşlar T A V Havalimanları ile ilgili on bir kurum hedef fiyat seviyesini paylaştı. Burada fiyat seviyelerinin paylaşıldığı tarihler var. yirmi dört Ekim'de başladılar. otuz bir Ekim, bir Ekim ve en son altı Kasım'da H S B C hedef fiyat seviyesini paylaştı. Burada integral yatırım hedef fiyat T A V Havalimanları için dört yüz altı T L arkadaşlar. İş yatırım için hedef fiyat üç yüz elli T L. Oyak yatırım için hedef fiyat üç yüz T L. Gedik yatırım için hedef fiyat üç yüz doksan beş T L. Ak yatırım hedef fiyat üç yüz yetmiş üç T L. Alnus yatırım hedef fiyat üç yüz yetmiş beş T L. Şeker yatırım üç yüz elli beş T L. Ahlatçı yatırım üç yüz sekiz nokta dokuz T L. Ziraat yatırım üç yüz seksen T L. Ata yatırım üç yüz doksan yedi T L. H S B C için de hedef fiyat üç yüz yirmi beş T L arkadaşlar. Yani burada en fazla hedef fiyat veren integral yatırım dört yüz altı T L hedef fiyat vermişler. Bir bakalım T A V Havalimanları şu anda kaç T L ve bu hedef fiyata ne kadar mesafe var? T A V Havalimanları iki yüz seksen T L'den fiyatlanıyor.
yüzde bir nokta ikide bugün düşüşte ama zirvelere çok yakın arkadaşlar. Tarihinden yüksek gördüğü seviyesi iki yüz doksan dört. Oralara bayağı yakın. on sekiz Temmuz'da görmüş. Hedef fiyat dört yüz altı T L idi. dört yüz altı T L'ye olan şu anki fiyatlardan mesafesi de yani yaklaşık yüzde kırk dört yüzde kırk beşlik bir mesafe var şu anki seviyelerden arkadaşlar. Evet, yarın temettüyü dağıtacak bir şirket var. on üç Aralık günü Grain Türk Holding hisse başına brütte sıfır nokta sıfır üç yüz doksan yedi T L, nette de sıfır nokta sıfır üç yüz elli yedi T L nakit temettü ödemesi yapacak. Üçüncü taksit ödemesini yapacakmış arkadaşlar. Nette sıfır nokta sıfır üç yüz elli yedi T L hisse başına temettü ödemesi Grain Türk Holding yapacak. Şimdi yine burada üç hisse ile ilgili yatırım finansmanın hedef fiyat seviyeleri var. Yatırım finansman Aydem için hedef fiyatını kırk beş T L olarak açıkladı ve hisseyi de model portföyünden çıkarmış. Şimdi bugün paylaşıldı bunlar arkadaşlar. Yatırım finansman yine Turcas Petrol için hedef fiyatı kırk dokuz T L, tavsiyesini endeks üstü getiri olarak sürdürdü ve hisseyi model portföyünde tutmaya devam etti. Yatırım finansman yine Vakıfbank için hedef fiyatını yirmi sekiz T L olarak sürdürdü. Hisseyi de model portföyünde tutmaya devam etti. Şimdi Turcas'a bir de Vakıfbank'a bir bakalım. Bu hedef fiyatlara göre ne kadar bir potansiyel var? Turcas'ta hedef fiyat kırk dokuz T L, hisse yirmi altı seksen sekizden fiyatlanıyor. Bayağı bir mesafe var. kırk dokuz T L olması için hissenin yüzde seksen iki, yüzde seksen üç yükselmesi lazım. Vakıfbank'ta da hedef fiyat yirmi sekiz T L demişler. Vakıf Bankası da yirmi iki seksenden fiyatlanıyor. yirmi sekizleri görmesi için şu anki seviyelerden şu anki seviyelerden yüzde yirmi iki, yüzde yirmi üç yükselmesi lazım. Diğer hisse de Aydem'di. Aydem'i model portföylerinden çıkarmışlar. kırk beş T L'de bir hedef fiyat vermişler. Aydem'e bakalım. Aydem bugün nasıl fiyatlanıyor? Aydem yirmi dört T L'den fiyatlanıyor arkadaşlar. Evet, yirmi dört T L. Aydem'de ciddi bir düşüş olmuş. kırk beşleri yeniden görmesi için hissenin yüzde seksen yedi yükselmesi lazım ama Aydem şu düşüş biraz bekletebilir yatırımcıyı tabi. otuz sekizlerden düşürmüşler. yirmi yedi Haziran'da otuz sekizden hisseyi en düşük gördüğü yüzde kırk bir düşürmüşler yüz sekiz günde. Şu anki seviyeler de yüzde otuz yedi zirveden daha düşük vaziyette. Şimdi Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası altı Aralık haftasına dair haftalık menkul kıymet istatistiklerini açıkladı. Yabancılar altı Aralık haftasında tam yüz elli yedi nokta altı milyon dolarlık hisse senedi satışı yapmış arkadaşlar. Ve yurt dışı yerleşikler devlet iç borçlanma senedi tarafında ise net yüz iki nokta üç milyon dolarlık satış yapmışlar.
Böylece yabancı yatırımcının borsada geçtiğimiz hafta yaptığı hisse alımları yerini yeniden satışa bırakmış oldu. Yabancılar bir önceki haftada iki yüz seksen milyon dolarlık hisse senedi alımı yapmış ve altı yüz on nokta iki milyon dolarlık da devlet iç borçlanma senedi alımı yapmışlardı. Yani yabancılar altı Aralık haftasında yüz elli yedi nokta altı milyon dolarlık hisse senedi satışı yapmışlar arkadaşlar. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası verileri açıkladı. Şimdi birleşim mühendisliği alakalı da bugün bir yatırımcı sunumu paylaşıldı. Bu sunumda şimdi devam eden projelerin toplam sözleşme büyüklüğü yüz seksen yedi milyon dolarmış arkadaşlar. iki bin yirmi dört yılı ilk dokuz ayında alınan projelerin yüzde kırk dördü döviz, yüzde elli altısı da T L cinsindenmiş. Hasılat da Birleşim Mühendisliği'nin iki bin yirmi dört yılı ilk dokuz ayında iki nokta dokuz milyar T L olmuş. Devam eden projelerin kalan kısımları ile ilgili T L bazında miktarlar verildi raporda. Endüstriyel projelerde kalan kısım altı yüz otuz bir milyon T L, konut projelerinde kalan kısım bir milyar üç yüz kırk bir milyon T L, hastane projelerinde kalan kısım altı yüz doksan iki milyon T L, ofis projelerinde kalan kısım iki yüz otuz altı milyon T L ve güneş enerji santrali projeleri içinde kalan kısım yüz yirmi altı milyon T L'ymiş arkadaşlar. Toplamda devam eden projelerde kalan kısım üç milyar yirmi altı milyon T L'ymiş arkadaşlar. Yatırımcı sunumdan bazı notları sizlerle paylaşmak istedim. Birleşim mühendisliği alakalı. Şimdi Green Türk Holding ile alakalı bir pay alım satım haberi var. yüz kırk dokuz T L bir kuruş ile yüz altmış beş T L yedi kuruş fiyat aralığından bir milyon dokuz yüz bin T L toplam nominal tutarlı satış işlemi yapılmış arkadaşlar. Satış yapılmış. bir milyon dokuz yüz bin adet pay satışı yapılmış. Green Türk Holding A Ş sermayesindeki paylarım on iki on iki iki bin yirmi dört tarihi itibariyle yüzde üç nokta dört sınırına ulaşmış. C E O Yönetim Kurulu üyesi satış yapmış. Yani Green Türk Holding'de satışlar devam ediyor. Birkaç tane daha haber sizlerle paylaşmıştım. Bir bakalım bugün nasıl fiyatlanıyor hisse. Green Türk Holding yani yüz elli bir T L'de yüzde sekiz nokta sekizde bugün düşüşte. Yani zirvelerden, tarihin en yüksek seviyelerinden satışlar geliyor. Evet, bugün yüzde sekiz nokta sekiz düşüşte arkadaşlar. Evet, sizlere şu aşamada aktaracağım haberler bunlar. Gün bitiminde de tek video halinde hem Bank of America tarafında hem H S B C tarafında hem İş Yatırım tarafında en çok alınan, satılan hisseleri sizlerle paylaşacağım. Para girişleri ve çıkışlarını ve en fazla yükselen, en fazla düşen, en yüksek hacimli hisseleri de ayrı bir video ile sizlerle paylaşmaya çalışacağım arkadaşlar. Borsaya yatırım yapıyorsanız bu kanalı takip edebilirsiniz. Videoyu da beğenmeyi lütfen unutmayın. Burada söylediklerim de yatırım tavsiyesi değildir. Kalın sağlıcakla.